Deniz, açar mısın kapıyı, konuşalım. Deniz, sen annemi bilmiyor musun? Yapma böyle. Babam da ben de asla eğlenmedik Deniz. Hadi aç şu kapıyı da konuşalım. Tabii ya, her şey üst üste geldi. Deniz! Deniz! Pelin! Böyle mi intikam alıyorsun?
Ne intikamı be? O salak köylü çaldı annemin parasını.
Yeter artık bu yaptıkların, seni bile aşıyor. Hacer teyze söyledi işte, o vermiş.
Karışma bana ya. Hacer de onun cinsinden işte. Onu korumak için öyle söyledi.
Ne biçim bir kızsın sen ya? Senin gibi kardeşim olduğu için resmen utanıyorum.
Asıl ben senden utanıyorum.
Alo?
Mert, hemen gelmen lazım abi.
Özgür ne diyorsun ya?
Durum ciddi. Annemle Pelin çok kötü üstüne gittiler Deniz'in. Hırsız dediler. Odasında deli gibi ağlıyor.
Özgür ben çok kızgınım Deniz'e.
Durum ciddi diyorum Mert. Kendine bir şey yapacak diye çok korkuyorum. Her şey üst üste geldi. Sen gelirsen belki seninle konuşur.
Tamam. Hemen geliyorum. Ne oldu?
Of abi ya, saçma sapan şeyler. Pelin'le annem Deniz'e çok büyük iftira attılar. O da kendisini odaya kapattı, deli gibi ağlıyor. Sen git Deniz'le konuş, sana ihtiyacı var.
Tamam. Deniz? Hadi aç kapıyı canım. Denizciğim benim Mert. Hadi aç da konuşalım.
Mert?
Evet benim Denizciğim. Şşt, şşt, tamam.
Resmen bana hırsız dediler Mert. Ben ne yapacağım bilmiyorum artık. Burada kalmaya mecburum. Param yok. Gidecek hiçbir yerim yok. Benim artık hayatta hiç kimsem yok.
Ben varım ya Deniz.
Bunu hala anlamıyor musun? Ben varım. Benim için ne kadar değerli olduğunu hala göremiyor musun?
Kesin köylünün yanındadır. İkisiyle de konuşuruz o zaman.
Ama Mert, sen de bana yalancı dedin. Güvendiğim tek kişi sendin dünyada. Ama sen de...
Deniz, ben sana değil Melih'e yalancı dedim.
Bak Mert, beni ıssız bir yere götürdü. Kötü bir niyetim yok dedi. Biraz konuştu. Sonra geri döndük. Yemin ederim hepsi bu kadar.
Tamam Deniz. Ben sadece Melih'in yanına bir daha yaklaşmanı istemiyorum. Benim için.
Sen de bana güvenmiyorsun işte.
Deniz. Bak. Ben senin mutlu olmanı istiyorum.
Oo! Ne yapıyorsunuz burada baş başa? Romantik takılıyorsunuz demek. Hem de bizim evde. Vallahi bravo. İyi cesaret.
Biz sadece konuşuyorduk.
Ben de yedim. Annem babam bunu duysa ne der bir düşün bakalım.
Pelin. Saçmalama.
Ha saçma demek. E görelim bakalım saçma mıymış? Anne!
Pelin, yalvarırım lütfen.
Pelin sen ne yaptığını sanıyorsun ya?
Mert tamam.
Ha şöyle. Sana iki seçenek Deniz Hanım. Ya şimdi gidip babama burada yalnız olduğunuzu söylerim ya da bundan sonra ben ne istersem onu yaparsın. Anladın mı? Seçim senin.
Pelin tamam. Ne istiyorsan yaparım. Yeter ki Bahri Hoca duymasın.